Hayırlı işler kayınço.
Oo Celo gel. Hoş geldin.
Şu belediyeye gidelim mi beraber hemen?
Celo bir şey değişmeyecek ki.
Niye değişmesin ya? E, elimizde belgelerimiz var, izin belgeleri. E gider gösteririz, gerekirse başkana çıkarız ya.
Celo o da emir kulu biliyorsun. Asaf Avcı var işin içinde.
Ya biliyorum bilmesine de. Bu paraları nasıl ödeyeceğiz onu bilmiyorum işte.
Ben bir çay koyayım sana.
Yok yok istemez, gel buraya gel. Dur boş ver çay şimdi.
Celo.
Hı.
Bak benim biraz üç beş birikmişim var. İkimize yetmez ama senin dükkanı kurtarırız. Oğlum bir dinle ya.
Tamam oğlum anladım ya. Benimki dükkanda, seninki değil mi?
Ya benim dışarıda masam olmasa da işliyor burası. Seninkiyle aynı mı benim dükkan?
Ya eminim velev ki dediğini yaptık tamam. E diğer insanlar ne olacak?
Vallahi hiç bilmiyorum ne olacak. Asaf Avcı'dan bahsettin mi sen bizimkilere?
Yok ya ben kimseye bir şey söylemedim. Bir tek Perihan biliyor işte, biliyorsun buradayım. Sen de kimseye bahsetme bence.
Yok söylemem.
En azından şimdilik.
Söyle ben çay koyuyorum.
İyi koy bari, rahat durmayacağız.
Şimdi şuraya gir.
E girdik işte.
Kullanıcı adı.
Ha.
Aşk bohçası.
O ne böyle?
Malzemelerin aşkla yapıldığı ve içine konulduğu bohçanın adı.
Aa, sen anlıyorsun bu işlerden Aşıpim valla. Şş, yoksa sen gizli gizli sosyal medyada falan mı takılıyorsun?
Aşk olsun balım, bekler misin benden öyle bir şey?
Şu gözlerini var ya böyle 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 oyarım. Böyle böyle oyarım.
Hadi ama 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 ya işim var benim.
Tamam okey kızma, ne yapacağız şimdi?
Şimdi de pe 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 pes dört gir.
Ha?
Password ne ya? Password ne? Sanki Türkçeyi çok iyi becerdin, İngilizce geliyorsun. Password. Şifre desene şuna.
Şifre ya şifre.
Ne, tamam hadi ne giriyoruz?
Girdim şüpheyle.
E ama şüphem yani adama söylüyorsun. Türkçe konuşmuyorsun diye sen gidip İngilizce şifre koyuyorsun, olur mu öyle şey?
Balım bu İngilizce değil ki. Şuayip'in şupu, Süheyla'nın eylası. Şüpheyla.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Senin bu romantik serseri hallerin var ya bak beni sinir ediyor ha.
Hop hop hoppala ya.
Hey neyse evet.
Hoplama, anlat.
Tamam bu kadar.
Ee, şimdi satışımızı biz nerede yapacağız?
Ha, halan alacaksınız.
Alalım.
Ha, tamam.
Pa, pa, parayla.
E ya Muhsin sen bizi yanlış anladığın bir nokta var bence. Çünkü biz para harcamak istemiyoruz ki, para kazanmak istiyoruz.
Para kazanmak için açacaksın keseyi, Satışlar arttıkça da döneceksin köşeyi.
Hey!
O zaman şimdi dönelim köşeyi. Hadi aç bir tane.
Dönelim dönelim de.
Hı.
Azıcık para olaydı.
Hı. Hı.
Evet, sitemizi açtık. Artık gelsin ürünler.
Oh.
Ko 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 koyalım sarmaları.
Aa yok, sarmalar bugün konmayacak. Yarın konacak. Yarına biter ancak.
E, o, o, o zaman ben gidi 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 gidiyorum. E, her şey tamam mı Şuayb?
Tamam tamam işte bak buradan ürünleri giriyoruz. Buraya fotoğrafları yüklüyoruz. Buraya fiyatı, ondan sonra da yayınlıyoruz.
Sonra?
Gelsin paralar. Gelsin paralar. Lay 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 lay. Hoppa.
Kızım hayırdır, kim yiyecek bu kadar sarmayı?
Baba bunlar yemelik değil, satmalık.
Nasıl satmalık?
E şimdi biz de kendimizce böyle aile ekonomisine destekte olalım istedik.
Sarmayla.
Hı. E mantıyla oluyor ya, onun gibi işte.
He, internetten satacağız.
Sarmayı.
Hı, sarmayı, dolmayı.
Pantolonu, gömleği.
Bunun abiyesi var, sonracığıma tuvaleti var.
Kızım ne diyorsunuz siz ya?
Ya baba, sanal mağaza açtık. Mağaza sanal ama ürünler gerçek. Bütün bunları satacağız.
İnternetten. Bir internetten başımıza iş açmadın kalmıştı Şuayip. Onu da yap. Tam olsun evladım. Kolay gelsin kızım.
Sağ ol babiş.
Tamam baba, ben de. Süheyla, babam bize kızdı mı?
Yani kızmış ama bize değil, belediyeye. Cezayı kaldırtamamış, masaları alamamış. E, parayı da bulamayınca ödeme yapamadı tabii. Sinirlendi adam.
Ben demin buradaydım değil mi?
Buradaydın Şüphi.
Bunları ne zaman söyledi babam?
E babam bir şey söylemedi de ondan.
Nasıl?
Sonuçta otuz yıllık babam yani. Ben onun kirpiğinden ne demek istediğini, neye kızdığını anlarım Şüphi'm.
İyi be, ben de bir an sanal aleme gittim. Orada kaldım falan zannettim.
Hmm.
Neyse, bende yokmuş hata.
Ya gerçek aşksan?